Para elden ele dolaşan bir meta sonuçta, değil mi? Yani üzerinde sadece virüs değil, bakteriler, parazitler veya ne bileyim kirlenme özelliği olan bir şey. El yıkamanızı yaptığınız sürece, o parayı da kirli kabul ettiğiniz sürece sorun yok.
Dışarıdan yemek ısmarlıyorsanız çiğ şeyler ısmarlamayın. Salata, soğuk sandviç, işte meyve, soyulmuş meyve gibi. Onları evde hazırlayın. Yiyerek geçmiyor. Önemli olan o.
Bizim artık virüsü illa yurt dışından gelen birisi değil, çevremizde herhangi bir şekilde hastalık, enfeksiyon geliştirmiş herhangi birinden alabileceğimizi biliyor olmamız.